Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz
Hello guys, I go long.
yeni bir CSGO videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım arkadaşlar. Ya tamam kardeşim, siz de hemen abartmayın. Bizim takımda yok değil mi? Yani zaten şaşırdık mı? Şaşırmadık.
Long clear, I think it's B.
Okay man. Short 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 short. Mid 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 mid.
Short and mid, short and mid.
Oh.
Yeah, long, long, long up here is one.
Atatürk mü diye ben anlamadım. Atatürk müydü? Atatürk mü? Bak hemen. Atatürk'ün Türk olup olmadığını anlamamak lazım diyecektim ki. Gerçi Atatürk olup olmadığını nasıl anlayacaksak. Hadi be, hadi be, hadi be. Sakin. Sakin zırh reis. Sen hani. Nice. Bizim takımda Türk var mı?
Olmaz mı be biraderim?
Oo, adamsın sen. Ne yapıyorsun kardeşim, nasılsın, iyisin?
İyi ne olsun ya. Stres atalım diye girdik, kanser olacağız.
<laughs> O belli ya zaten, klasik CSGO. Neyse ben long'tayım. Aynen, YouTube'a video çekiyorum şu an.
O zaman ona göre oynayalım.
<laughs> Sıkıntı yok ya, nasıl istiyorsan öyle oyna. Problem değil.
İki santrafor vardı biri.
Long kaparı arkası var ha, haberiniz olsun. Karda mı?
Tünel tünel sonuncu.
Tamam tamam. Zaten aldılar. Ki aldın zaten.
Nice guys.
<laughs> Adamsın. Keleş ister misin? Gerçi varmış. Görmedim. Ben B'ye gidiyorum.
I go long.
Tamam.
Tünel yok mu? Cidden mi ya?
Long trick kid.
Okey. Aha, AWP var. Ah. Güzel.
I go long.
<coughs> Move it, move it. Hay, flash kim attı?
Long.
Ne o çok çizgiden şeyden ya. Nerede?
Long long long.
Tamam. Long'da aynen. Helal.
Nice guys.
<laughs> Dayıymış ya. Mid. Öldü. Long var büyük ihtimalle. Ah! Lower lower. Lower gel düştü. Oraya dikkat et kardeşim sana. Zahmet.
You think they will go B?
Geliyor. Sağında. One lower nice. One lower. Nice. Burada bir şey yapmış ama bakacaktım ben.
Allah Allah.
Side side B side.
Fuck. Sorry guys.
No problem man.
Nice nice, no problem.
Ben longa gidiyorum. Rushlayacağım büyük ihtimalle.
Yeah, I go long.
Silah atayım biraderim, böyle boş gitme.
Yok ya, sıkıntı değil. Eyvallah, sağ olasın. Yaşın kaç da ona göre şey yapalım ya. Saygılı kusur etmeyelim. Vito. Senin adın neydi?
Long, I think, maybe. There's one AVP there.
Short.
Tamam. Yok mu short? Short gitmiş ya. Ay. Aga be.
Özür dilerim biraderim.
Yo yo yo. Ne demek? Öyle bir şey olur mu ya? Sıkıntı değil. Sen ban yiyip de dışarı çıkma da sıkıntı başka bir şey önemli değil. Benim hatam, öne geçmemem gerekiyordu. Şuraya çıkalım. Tünel varmış. Haberiniz olsun. Lower. Bomba da şeyde, haberiniz olsun. Tünelde.
Hadi.
Drop. Double door long.
Lower.
Nice. Ara nice, güzel oynadı. Çok güzel aldı.
Easy guys, don't buy that.
Nice, güzel.
Nice guys.
Bir longa gideyim izninizle. Long şu anlık gelemez, haberiniz olsun.
They smoke mid.
Info nerede biliyor musun?
Rush mid, they rush mid.
Bir tanesi A permit de olabilir ha, dikkat edin de. Ne? Kar. Long arkasında kardan vurdu beni, haberin olsun. AWP. Vito.
But I think the bomb is on middle, right? Yeah. Just protect the bomb then.
Bir sus reis. Sana zahmet. Adam oynasın. Çok güzel. İşte bu.
Nice guys.
Arada sana Vito diyorum da ismin neydi? Ona göre seslenem.
Vito'dan devam biraderim.
Tamam, sıkıntı yok. Nasıl istersen.
Nereye gidiyoruz? B mi A mı?
Long'dan basarız ya ilk el.
Tamam o zaman. O zaman rush. Ya var ya, bunu istemiyorum ya.
Long. You wanna go long?
Bu süreyi ne kadar uzun yapmışlar ya.
Oyunun tadını kaçırıyor ya.
Hakikaten hem de öyle bir tadını kaçırıyor ki. Süresi uzun yani. Aşırı uzun yapmışlar. Ya mesela yarım saniye verse, yani 30 saniye falan verse yeterli olur da. En azından yani insanın canı sıkılmaz beklerken.
Okay, then can you flash for me? I'll be the first.
Hadi lan. Üf. Var sıkıcı oldu ya. Hadi kardeşim haydi ya. Öf var sıkıcı geçiyor ya böyle. Sizler arkadaşlar ileri sarıp şey yapabilirsiniz. Maçın başladığı yere getirebilirsiniz videoyu. Baksana abi, bekliyoruz yani. Adama bekliyoruz ha. İşimiz gücümüz yok şu an. Baksana ya, boş boş bekliyoruz ha, boş bekliyoruz. Üf, ya haydi be. O ara insan ne kadar sıkıcı böyle sıkılır ya. Ula arkadaşım. Şükür ya. Gir gir gir, girdik abi. Abi ya. Helal Vito. Güzel oynadın ha. Görmedim ama adamdaydı. <laughs> Şey ama belli ki güzel oynamışsın.
Eyvallah biraderim, sağ ol.
Ne yapalım? A mı tekrar?
Fark etmez.
O zaman go long rush diyelim yani. Ben bir short'a gideyim ama <laughs> gittiğim zaman ölüyorum. Ay senin ben yedi ceddine. Mid'e dikkat edin ha. Nice bebeğim. Nice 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 bebeğim. O zaman bu sefer B'ye gidelim. A'ya geleceğim zayıf.
Basalım be ya. Basalım. Rush B, rush B.
Rush be my frenzy. Hadi go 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 go. Don't stop me please team. Don't stop me. Rushlayalım abi, alırız büyük ihtimalle. Ben lower'a iniyorum direkt. Haberin olsun. City bende. Şeymiş, AFK'ymış ya zaten. Şeyde City tarafı. Basmasalar bizimkiler daha iyi olur ya. Don't stop green. Ha şey ben dedim onu. Ben unuttum. Kimin Türk olup, kusura bakmayın ya, kimin Türk olup kimin Türk olmadığını ayıkamadım. Şey arkadaşlar.
Başaramadım.
Aga be. <laughs> Alırdık ama. Neyse. Aha. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Neyse, tanıştığıma memnun oldum. Kendinize iyi bakın.
Elinize sağlık.
Görüşürüz. Allah'a emanet ol Vito. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Ve de lütfen kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.